Herkese merhaba. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda usta yokken çalışmayan marş motoru usta gelip marşa vurunca çalışmıştı. Bu durumda da beylerin bir hayli işleri aksadı. Marş problemi çözüldü. Şimdi de onu takmak için toplandılar. Umarım keyifli bir video ortaya çıkartmışızdır. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Şimdi usta gelince yapmaya da bilir ha. Çalışır da. <laughs> Usta eli değdi. 5 Ağustos kardeşim.
Bugün 5 Ağustos.
Bugün 5 Ağustos.
5 Ağustos Salı.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bugün 5 Ağustos Salı.
İyi akşamlarınız olsun diyoruz.
Bugün marşımızı takacağız.
5 Ağustos Salı günü.
İnşallah marşımız istediğimiz gibi.
Marşımız inşallah olmuştur diye ümitliyiz ve Erbil Ustam'la Deha Ustam marşları takacaklar. Gece gündüz demiyoruz. İşler ve Türkiye çok bizi yoruyor demiyoruz. Üstüne üstlük geliyoruz. Gecenin saat 11'inde marş takıyoruz burada. Ben tabii takmıyorum. Sadece konuşuyorum. Deha ve Erbil Ustam takıyor.
Çıkarsana.
Ben şeyciyim, malzemeciyim. Bu mu?
Evet, marşı çıkarır mısınız Mehmet Bey Kova'dan?
Marş çıkartıyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Oğlum bu. Evet, şu gördüğünüz marşımız. Bu marşımızı şimdi teknemize tekrardan monte edeceğiz. Marş otomatiği bozulmuş. Onu çözümünü bulduk ve yaptırdık.
Ayağım. Nasıl sövmeyeyim ki ben? Nasıl sövmeyeyim? İnşallah başka bir sıkıntı yaratmaz diye ümit ediyoruz.
Kapımızı kapattık. Şimdi besmelemizi çekiyoruz. Arkadaşlar. <laughs> Evet. Ta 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 tam.
Bir de mi çalışan butta mı?
Bir de.
Hı? Bir de mi çalışan butta mı? Bir de ya.
Vur abi. Çok harika. Gelsin balıklar.
Gel bakalım. Gel babana doğru. Gel benim.
Oh be. Evet.
Çok sıkıntıydı biliyor musun?
Sıkıntıydı. Evet, güzel oldu. Biraz çalıştıktan sonra stop edip tekrar basacağız mı? Isındıktan sonra değil mi?
Bir daha deneyelim.
Deneyelim. Hem motoru deneyelim. Nasıl egzoz şeyi?
Atıyor suyu.
Atıyor değil mi? Marş takımımız başarıyla tamamlandı mı usta?
Şu anda görünen o.
Görünen o.
Gördüğümüz
Su birikintisi nasıl?
her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Balığa çıkmak için gün sayıyoruz o zaman.
Balığa çıkmak artık sakinleşmesini bekliyoruz.
Sakinleşmesini bekliyoruz.
Kolyoz gelmiş bu ara.
Evet, golyoz var diyorlar arkadaşlar. Golyoz çıkmış, başlamış.
Marmara'da başlamış.
Hava biraz patlak. O yüzden biraz havanın dinmesini bekliyoruz. Bir de cumartesi günü nişanım var.
Oğlum düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazar günü inşallah kısmetse akşam suyuna yetişmeyi umut ediyoruz, değil mi?
İnşallah.
Nişanı yapıp hemen pazar günü hava sakin olursa inşallah arkadaşlar güzel golyozları alacağız.
Pazar günü hava sakin olursa yani
Neye bakıyoruz abi orada?
egzoz dumanına bakıyorum oğlum, duman yapıyor mu diye hafif böyle koku geliyor ya.
Gerçi bayağıdır çalışmıyor ama ben.
He?
Bayağıdır da çalışmıyor.
Yok koku yok, şey yok o kadar da.
Orada ama bayağıdır çalışmıyor şaka maka.
Evet.
Yani buradan
Buraya geldiğinden beri hiç stabil bir çalışma olmadı.
bir kere çıktık.
Ha, bir kere çıktı.
Cuma'da 15 gün sonra arkadaşlar teknemiz çalıştı. Püskürtmeyi güzel yapıyor.
Su tufu tişörtlerimiz yok ama. Su tufu tişörtlerimiz yok ama biz de balıkçı yok. Arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Instagram'dan da takip edelim. Sizi seviyoruz.